Bir grup insan gülerken içgüdüsel olarak kendilerine en yakın hissettikleri insana bakarlar. Birisiyle konuşurken çaktırmadan ayaklarına bakın. Eğer ayak uçları başka bir yöne doğru bakıyorsa konuşmayı bitirmek istediği anlamına gelebilir. İlk buluşmada karşınızdaki insanı heyecan verici bir yere götürün. Bu durum sizi hoş hislerle birbirinize bağlayacaktır. Birisiyle tanıştığınız zaman onun göz rengini fark etmeye çalışın. İnsanlar göz kontağı kurduğunuz zaman sizden daha fazla hoşlanacaklardır. Müşteri hizmetlerinde çalışıyorsanız arkanıza bir ayna koyun. Bu şekilde müşteriler size daha iyi davranacaktır. Emin olun, kimse aptal gibi görünmek istemez. Çoğu insan zeka ile kendine güven arasındaki farkı tanımlayamaz. Şayet siz ne yaptığını bilen biri gibi görünürseniz insanları çevrenizde toplarsınız. Kalabalık bir yolda yürürken insanlara bakmak yerine sadece önünüzdeki yola odaklanın. Nereye baktığınızı fark eden insanlar yolunuzu açacaktır. Eğer insanların yanında mutlu ve heyecanlı olursanız sonraki görüşmenizde onlar daha mutlu ve daha heyecanlı görüneceklerdir. Bir iş görüşmesine girmeden önce kendinize mülakatı yapacak olan kişiyle eski arkadaş olarak düşünün. Kendi durumunuzu algılayış konusunda yetki sahibi sizsiniz ve siz rahat oldukça istediğinizi elde etmeniz daha da kolaylaşacaktır. Konuşurken ya da yazarken mümkün olduğunca bence ya da inanıyorum ki gibi kalıplardan uzak durun. Kendine güvensiz biri olarak gösterebilir.